Audio Jungle.
Herkese merhaba, ben Yusuf Demir. Bugün konumuz iPhone'larda kasma sorunu olacak. Evet, şimdi bu kasma sorunuyla alakalı elimizde çok güzel bir uygulama var. Daha doğrusu işte App Store'dan bulduğumuz güzel bir uygulama. Bilenler bilir ama bilmeyenler için bir anlatalım dedik. Çünkü bilmeyen bayağı bir forumlarda orada burada soran arkadaşlar var. Biz de bir videosunu çekelim dedik. Şimdi evet, ve uygulamamızın ismi Battery. App Store'dan Battery şeklinde yazarsanız bulabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi şöyle ikinci sırada. Evet, dilerseniz de zaten yorumlara bakabilirsiniz. Uygulama kendini belli ediyor. Şimdi burada bizi ilgilendiren iki kısım var. Daha doğrusu işimize yarayacak iki kısım var işte. Onlar iki memory. Bu kısım bizim telefonumuzun RAM'ini temizliyor. Mesela gördüğünüz gibi benim RAM şu an 77'de. Evet, gördüğünüz gibi %37'ye kadar bir düşüş yaptı. Hiç yoktan telefonumuzu hızlandırıyor. Asıl bölüm ise şu junk bölümü. O gerçekten çok güzel. Hiç yoktan telefonunuza güzel bir boş alan açıyor. Yani gereksiz dosyaları siliyor. Nasıl gereksiz dosyaları siliyor? Şöyle. Mesela siz Instagram'da bir fotoğrafa baktınız. Birkaç tane fotoğraflara baktınız. İşte 10-15 tane böyle fotoğraflara baktınız. Sonra uygulamadan çıktınız. Ama internetiniz olmasa dahi girdiğinizde o fotoğrafları yine görebiliyorsunuz. Çünkü telefon o resimleri hafızasına bir kez indiriyor şöyle bir. Kenarda duruyor onlar yani. Ayrı bir depolama alanı falan vermiyor. Telefon kendi hafızasına göre artık kaç megabaytsa resimler hepsi toplam falan. Onlar bir köşede şöyle birikiyor. Bu program ise o köşede birikenleri şöyle bir silip süpürüyor. Hemen bir basalım. Evet, burada bize böyle bir uyarı veriyor. Hafızanız dolu falan. Bunu şey yapmıyoruz. Bu bir anlık doldurma yaşıyor. Yani sıkıntı olmaz. Panik yapmayın. Evet, bu işlemi yaptıktan sonra telefonumuzun ana arayüzüne bir geldikten sonra bakalım. Evet, gördüğünüz gibi şu an Facebook Uygulamasını silmiyor. Sadece onun kenarda depoladığı işte resimler olsun, videolar olsun, neler artık izlediyseniz kenarda duran boş şeyleri şöyle bir hemen siliyor. Evet, bu kasma sorununu da hiç yoktan böylelikle azaltabilirsiniz. Tamamen çözemeseniz bile gözle görülür bir şekilde bir azalma olacaktır telefonunuzda. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Videoyu like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.